Ah ne güzel bir gün ama yine çöpte doğdum. Ah ne güzel yolda yürüyorum ama hala yetişemedim. Bu nasıl bir şey ya? Daha otuz kilometre var. Çok yoruldum. Keşke bir arabam olsa zengin gibi. Sonunda vardım. Neyse ben bir kapıyı çalayım. Tık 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 tık. Herhalde evde yoklar. Bir zile de basayım. Dı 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 dı. Efendim ne istiyorsun? Efendim benim param yok da bana azıcık para verir misiniz? Yürü git lan bu. Yürü git lan. Sana para mara yok. Çık git lan evimden. Hırsız. Of of ya öf tamam gidiyorum. Neyse yine o elli kilometre otuz kilometre yolu yürüyeceğim. Çok kötü bir şey ya bu. Keşke arabam olsa zengin gibi. Ah sonunda. Biraz daha biraz bir iki saat yatmışım yolda da uyuyarak, uyuyarak, uyuyarak gelmişim. Bu nasıl bir şey uyku ya abi. Neyse aklıma bir plan geldi. Gidip hemen o hırsızın evini çalmalıyım veya soymalıyım. Evet, mükemmel bir aklım var benim. Yes. Az kaldı. Azıcık daha dayanmam gerekiyor. Çok uzun yol ya. Biraz şurada kestireyim. Hemen yanımda da nehir varmış, ne güzel. Keyif mi keyif ama fakirim. Umarım evde köpek veya başka bir evcil hayvan olmamalı. Keşke olmaz. İnşallah olmaz. Amin. Şu bacıyı da bir geçsem. Ahan orada bir köpek var. Hayır. Neyse adam orada horul horul yatıyor. Allah Allah. Ama orada bir köpek var. Neyse ki köpeği de ayakta uyuyor. Bu nasıl bir uyku ya Rabbim ya. Neyse orada sandık var. Hemen oraya atlarsam yetişebilirim. Anasını satayım, adam ayı gibi horluyor. Bu nasıl insan ya? Şu sandık da ne kadar ağırmış. Neyse ben bunu evime götürürüm ya bir güzel. Çiğ çiğ yerim, içinde ne olsa zengin eşyası vardır. Oğlum bu ne lan fakir? Fakir eşyaları çıktı oğlum. Bu nasıl zengin lan? Neyse şunları bir, bir güzel çiğ çiğ yerim ama ne, ne çıktı bilmiyorum. Abi içinden mükemmel eşyalar çıktı. Bir elmas, bir tane mavi top, bir tane kapak çıktı, bir tane silgi çıktı, bir tane el altın çıktı. Mükemmel, zenginim artık. Ah bu aralarda hiç iş yok biliyor musun? Biraz yorgunum, hala yataktan kalkamıyorum. Köpeğim bile aç hala. Neyse ben biraz sandığımdan bir şeyler alayım. Lan oğlum burada sandık yok. Şaka mı bu ya? Abicim burada sandık yok. Abi köpeğim de geldi. Köpeğim bu, gördün mü? Burada sandık yok. Hav hav.
Neyse oğlum, benim zaten bir kuruşluk elmasa ihtiyacım yok. Benim uçaklarım var, fabrikalarım var, ooo gemilerim var, her şeyim var oğlum ben. Ben zenginim oğlum. Tabii oğlum, o çocuk gibi kim çaldıysa fakir değilim kardeşim. Zenginim ben, tabii ki de zenginim oğlum. Kim ze- ben zengin olmayacağım da kim zengin olacak? Neyse arabama bineyim de biraz gezeyim. Neyse benim en sevdiğim özel aracıma bineyim. Lamborghini Jeep'im. Mükemmeldir kendisi. En fazla bin basıyor var ya. Bugatti, Bugatti Veyron'um var. Sonra Bugatti Chiron'um var. Abi ben zenginlikten çatlıyorum var ya. Herkese çok teşekkür ederiz. Bizi dinlediğimiz için ve kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada benim ismim Minik. Kanalıma like atmayı unutmayın. Tabi Berkay abiyi de sevin canım. Neyse görüşürüz. Herkesi çok seviyorum. Like atıp izlemeyi unutmayın.